Merhaba canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. O gün geldi çattı. <laughs> Gül Hanımcığım, şekerpare yapıyoruz sizin için. Artık dedim daha fazla ertelemeyeyim. İşi gücü halletmeden önce şu şekerpare işine bir gireyim. Bu Gül Hanımefendi için özel istemişti. Birlikte bir şekerpare yapacağız Allah'ın izniyle. Ben şöyle göstereyim. Şerbetini biraz önce kaynattığım, ılımaya bıraktım. Burada şöyle anlatayım. 3,5 su bardağı şeker, 4,5 su bardağı su, yarım da limon var. Ben limonu da içine atıp birlikte kaynatıyorum. İsterseniz kaynadıktan sonra bir 10 dakika sonra, 5 dakika sonra falan yarım limonu sıkıp bir 10 dakika daha kaynatıp altını kapatabilirsiniz. Ben ikisini birden kaynatıyorum. Aynı işlemi görüyor, gayet de güzel oluyor. O orada ılıyor. Hatta bayağı ılmaya başladı. Ondan sonra şimdi malzemeleri buraya hazırladım. Birlikte Allah'ın izniyle inşallah becerebilirsem çekeceğiz. 250 gram margarinimiz var. Hemen onu kabımıza koyalım. Şöyle göstereyim. Ben margarinle yapıyorum. İsterseniz şey de yapabilirsiniz. Tereyağı kullanabilirsiniz. Şöyle, ama oda sıcaklığında, asla soğuk değil. Asla soğuk değil. İnşallah kabım şey gelmeyecek, <laughs> küçük gelmeyecek. 250 gram margarin ya da tereyağı, 1 su bardağı pudra şekeri ekliyoruz. 4 yemek kaşığı irmiğimiz var. Onu da ekliyoruz. Ben aroma versin diye limon kabuğu rendesi koyuyorum. Siz isterseniz koymayabilirsiniz. Bu şart değil. Ama ben aroma vermesini istediğim için onu koyuyorum. Bu da arzuya bağlı. Ben seviyorum. İçine 2 yemek kaşığı kadar. Bende 1,5 varmış. Sonuydu. Almadım da Hindistan cevizimiz var. İstiyorsanız eklersiniz. Bunlar mecburi değil. Ben sevdiğim için koyuyorum. 2 yumurtamız var. Kırıyoruz. 2 yumurtayı da kırdıktan sonra tabii ki de vanilyamız ekleyelim hepsini. Şöyle. Hamur kabartma tozumuz bir paket. Onu da ekliyoruz. Ve aşağı yukarı unun kalitesine göre değişse de 4 su bardağı kadar unumuz var. Şurayı ben bir şurayı alayım. Sonra yapmaya başlayalım birlikte.
Şimdi bunları böyle elimi sokmadan şöyle bir çevireyim dedim ama ondan sonra bunları böyle ilk önce yoğuracağız. Sonra yavaş yavaş ununu ekleyeceğiz. Unu lütfen dikkatli ekleyelim. Hepsini birden boca etmeyin. Yavaş yavaş. Çünkü daha az da alabilir, daha çok da alabilir. Unun kalitesi her şeyi değiştirir. Bunları karıştırıyoruz. Önce bunları bir özleştirelim elimizle. Ellerim temiz, yeni yıkadım. Burada ayırdığım 4 bardak, 4 su bardağı unumuz var. Yavaş yavaş biraz şöyle boşaltalım. Yavaş yavaş ekliyoruz. Sonra kurabiye hamuru kıvamına her tarafa da döktüm. Böyle un sıçradığı zaman misafir gelecek derler. Bakalım kimin kısmeti. Rahmetli annem öyle söylerdi. Un dışarı sıçradı mı misafir gelecek. Bunu güzel bir kıvam haline getirelim. Siz bana bakın, ben yoğurayım. Ben sonunu size gösteririm. Bunu Gül Hanımcığım için yapıyorum. Söz verdim. Anca vallahi arkadaşım torun bak, ona bak, buna bak, ev işi bilmem ne derken fırsat bulamıyoruz. Ne zaman fırsat bulursam işte biliyorsunuz artık eskisi gibi video da çekmiyorum düzenli. Böyle arada bir kendimi hatırlatıyorum. Çok da artık eskisi gibi önemsemiyorum. Bunu bir yoğuralım. Ondan sonra gelelim. Evet, şimdi normal gösterebiliyor muyum? Hamurumuzu yoğurduk. Bu kurabiye hamuru kıvamında. Bakın. Şimdi isterseniz bunu uzun yapacaksanız, yani üstüne fındık koymadan şu şekil içine 1,5 yumurta kırın. <laughs> Şöyle göstereyim ben, bana bakın. Şöyle yapacaksanız üstüne 1,5 yumurta kırın. İçine yumurtanın sarısı, 1,5 yumurta kırın derken <laughs> bir yumurtanın tam öbür yumurtanın akını kırın, sarısı üstü için ayırın. Yok benim gibi üzerine fındık koyacaksanız iki yumurtayı tam kırın. Şimdi ben tepsiyi yağladım. Çünkü şerbeti de bu tepside vermek istiyorum. O yüzden şöyle biraz daha büyük bir parça alabiliriz. Yuvarlıyoruz. Hafif bastırıp koyuyoruz. Onun üzerine bir tane fındık. Şimdi birkaç tane yapayım. Ondan sonra göstereyim. Şöyle.
Sırayla diziyoruz. Bu arada ben fırınımı çalıştırayım. Unuttum fırınımı açmayı. 180 derecede alt üst ayar tam kıvamında olacaktır. Fırını da önceden ısıtın ve bu kadar. Böyle yuvarlak yapıp hafif bastırıp yerleştirin. Büyüklüğüne siz karar verin. İsterseniz biraz daha büyük, isterseniz biraz daha küçük. O sizin kendi kararınız. Üzerlerine birer fındık yerleştireceğiz. Evde fındığınız yoksa düz de yapabilirsiniz. Bakın. Şöyle. Şimdi gene bana. Kendimi göstermesem çatlarım. <laughs> İşin şaka yanı bu da. Bundan bir tepsi, yani normal büyükçe bir tepsi şekerpare çıkar. Şimdi siz isterseniz bunu yağlı kağıt üzerinde pişirip sonra bir borcam üzerine alabilirsiniz. Piştikten sonra 3 dakika bekliyorsunuz, sonra şerbetini veriyorsunuz. Fırından çıkarır çıkarmaz şerbeti asla vermiyoruz. Ha, buradaki benim söylediğim Hindistan cevizi ve limon kabukları aroma için. Arzu ederseniz koyarsınız, onlar hiç şart değil. Ben aromasını sevdiğim için öyle yapıyorum. İnşallah Allah'ın izniyle bu da güzel bir tatlı olacak diye düşünüyorum. Şimdi ben bunları tek tek yapayım. Boş boş konuşmayayım. Ondan sonra şöyle yapınca bir daha çekeyim. Evet, ben bunları yaptım. Şimdi fındıklarını yerleştiriyorum. Fırın ısınıyor. Dediğim gibi fındıklı yapmak zorunda değilsiniz. Evde fındık varsa fındıklı yapın, yoksa hiç önemli değil. Uzun uzun yapıp üzerine yumurta sarısı sürüp bir de çatalla, ben hep çatal diyorum, Şebnem kızıyor <laughs> benim kız. Çatalla şekil verin. Galiba hepsini fındıkladım. Şimdi bunu fırınımız 2 dakika sonra ısınsın, fırına verelim. İşte benim yaptığım şekerpare bu. Dediğim gibi ama 250 gram ben tereyağı kullanmak ya da margarin kullanmak istemiyorum diyorsanız 125 gram margarin ya da tereyağı kullanıp üzerine yarım çay bir çay bardağı kadar sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Yoğurması biraz daha kolay olur sizin için. Ben böyle yapıyorum. Benim tarifimi istemişti Gül Hanımcığım. Benim tarifim böyle.
İnşallah düzgün anlatabilmişimdir. Açıklamalar kısmına ben şeyleri, malzeme listesini de yazarım. Ondan sonra Allah'ın izniyle inşallah bu da güzel bir tatlı olacak. <laughs> Isındıysa hemen, evet ısınmış. Alt üst ayar 180 derece fırınımıza gönderiyoruz. Şerbetimiz zaten soğumaya başladı. Ilıdı hatta. Şimdi bunu şeyden çıkardığımız zaman hemen şerbet dökmüyoruz. Bir 3 dakika kadar, 3-4 dakika kadar bekliyoruz. Sonra şerbetliyoruz. Ondan sonra Allah'ın izniyle güzel bir şekerparemiz olacak. Allah'tan bir mani çıkmazsa inşallah. Mutfaktır burası. Her zaman güzel yaparsınız, olmayı verir. Şans. Bunun güzel olacağına inanıyorum. Şerbeti de dediğim gibi 3,5 su bardağı şeker, 4,5 su bardağı su, yarım limon. Şerbetimiz de hazır. Piştikten sonra 3 dakika bekleyip şerbetleyeceğiz. Onu da çekerim. Şimdi ben şu mutfağımı bir toplayayım. Bu arada şekerparelerimiz pişsin. Sonrasına bakalım. Evet, şimdi indirdim. Gayet güzel kızardılar. 2-3 dakika bekledikten sonra şerbetimizi vereceğiz. Pişmiş hali böyle. Vallahi kokusu, görüntüsü enfes görünüyor. İnşallah lezzeti de güzel olacak diye düşünüyorum. Bir 3-4 dakika bekleyelim, şerbeti verelim birlikte. Evet, yeterince ılıdı. Şimdi şerbetimizi döküyoruz. Şöyle, ben kolay dökülsün diye sürahiye koydum. Şimdi şerbeti çeksin. Allah'ın izniyle inşallah güzel olacak diye düşünüyorum. Her zaman güzel oluyor da şans işte. Bugün de güzel olacak inşallah. Şimdi şerbetin çekmesini bekleyelim. Mis gibi. Gayet şerbeti de bol bol olmuş. Bu kadar. Biraz bekleyeceğiz. Şerbetini çekecek. Bir tane fındığımız düştü. Arada bir bunlar düşer, önemli değil. Evet. Son durum bu. Çeksin bakalım nasıl olacak. Evet. Şerbetimiz gördüğünüz gibi çekti. Ama aslında sabaha kadar beklese çok daha güzel olacaktır. Ben size söyleyeyim. Şöyle bir tane alalım. Şöyle.
Çatal da alalım. Vallahi mis gibi olmuş. Biraz daha şerbeti az daha, yani sabaha kadar beklemesi gerekiyor bunun. Daha güzel, daha lezzetli olması için. Yoksa bence yeterince yumuşamış. Bir tadına bakayım. Görüyorsun şerbet de güzel. Bir şey diyeyim mi? Efsane olmuş. Yapın kız bunu. Vallahi efsane olmuş. Çok güzel. <laughs> Ben bunu yerim. Çok güzel olmuş. Fındığını alamadım. Bu yani bir gece beklediği zaman çok daha güzel oluyor söyleyeyim. Ama vallahi kendim yaptım diye demiyorum. Cidden efsane olmuş. Gerçekten çok lezzetli. O limonun aroması, Hindistan cevizinin aroması ağzınıza geliyor. Ah, limon aroması çok yakışıyor. Ben size söyleyeyim yani. Böyle bir limonun kabuğunu rendelerseniz içine çok daha güzel oluyor. Ve bu sabaha kadar beklediğinde, yani bir gün beklediğinde çok daha yenilebilir, çok daha lezzetli bir tatlı haline geliyor. Kendim yaptım diye demeyin, vallahi güzel olmuş. <laughs> Yapın bunu. Bugün de videomuz çok uzun olmadı ama yeter zaten. Bugün sadece tatlı yapmak için açmıştık. Sözümde durdum, tatlımı yaptım. Yani ben böyle yapıyorum. Tabii bir sürü tarif var. Siz hangisini isterseniz ona göre uygulayabilirsiniz ama bu gayet güzel yapılabilir. Çok güzel bir tatlı. Ben şekerpareye zaten bayılıyorum. Türk tatlıları efsane arkadaşlar. Tabii bana biraz yasak bu ara. Şekerim de biraz yükseldi. Ama yine de bir tane yedim. Bugün başka yemem. Yarın da bir tane yerim. Ama bence ben sözümde durdum, yaptım. Bence siz bunu bir deneyin. Gerçekten güzel oluyor. Ben çok beğendim. Kendim yaptım diye demiyorum. Gerçekten güzel olmuş. Bu yarın çok daha lezzetli hale gelir. Çok çok daha lezzetli hale gelir. Denemenizi tavsiye ederim. Siz bilirsiniz. Bugünlük de bugün bu kadar olsun. Verdiğim sözü tutmuş olayım. Gül Hanımcığım, inşallah tarifimi beğenirsiniz. Denerseniz bir siz de yoruma yazarsınız. Beğendim, beğenmedim, oldu, olmadı.
Bir sizin için özel yaptım. İnşallah denersiniz. Benim tarifim böyleydi. Açıklamalar kısmına listeyi yazacağım. Ondan sonra arzu ederseniz bu tarifle yapabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.